Değerli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Soğuk Savaş döneminin soru çözümüyle karşınızdayız ve kitap ailemize bir yeni kitap daha ekledik. Aman Allah'ım hocam yine mi çıkarttın diyorsun ama bu yıllardan beri çıkarttığım kitap ve bana göre benim kitaplarım arasında çok özel bir yere sahip. Yani şu kitaptan bahsediyoruz. Video Soru Bankası şurada görülen. Arkadaşlar Video Soru Bankası her videonun çözümünü, her videonun içinden 6 tane sorusunu belirledim. Hani biraz daha nokta atış gibi oluyor ya her videoda. Tabi bunun gelişmiş hali Günay hocamız yapacak. Günay Hoca mesela benim işaretlediğim yerlerin tümünün neredeyse sorusunu çıkartıp yazacak. Ama bu da benim gördüğüm 6 tane soru, hepsi çözümlü. Eğer ihtiyacı olan arkadaşlar hoşlarına da giderse yaklaşık olarak 550-600 tane daha soru çözmüş olacaklar. Tabii kitap fiyatları bir kere daha söylüyorum pahalanıyor. Doların artmasıyla beraber gitgide bu fiyatların da artacağından şüpheniz olmasın. O yüzden sizlerden ricam, bir ihtiyacınız varsa eski fiyat güncellemesi, yani fiyatlara güncelleme gelmeden almanızdır. Kıymetli dostlar, mesela Aralık ayında muhakkak Ocak ayında, Şubat ayında tekrardan fiyat güncellemeleri, eğer dolar böyle giderse yükseleceğini de bilin kıymetli dostlar. Biraz daha zarar etmemenizi istiyoruz sizlerin ve o yüzden eksiklerinizi tamamlamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Tabii kolay değil. Bugün paranız oluyor, yarın olmuyor ama ağırlıklı olarak videoyu zaten tahtaya yazıyoruz. Bütün arkadaşlarımızdan isteğimiz neydi zaten? Eğer mümkünatı varsa elinizle yazması. Özellikle Çağdaş'ta. Çünkü Çağdaş'ta video ders notuna biliyorsunuz uygunluk göstermiyoruz. Çünkü o video ders notları neye göre hazırlanıyor? Milli Eğitim Bakanlığı'nın konu başlıklarıyla beraber hazırlanıyor. Ama biz kendimiz biliyorsunuz videoyu yapıyoruz. Sizlerden ricam Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinin tüm derslerini kesinlikle ve kesinlikle bir ne yapmanızdır? Temize çekmenizdir arkadaşlar. Daha iyi olacağını düşündüğümden dolayıdır. Evet. Hedef 22, 23, 24, 25 başladık birinci soruyla. Türkiye 50-53 arasında Kore'ye niye asker gönderdi ya? Hatırla. Senatör Kane bize Türkiye savaşa katılsın çağrısı yaptı. Biz niye katılma ihtiyacı duyduk? Gittik SSCB bizi tehdit etti Stalin biliyorsunuz. O yüzden NATO'ya dahil olmak istiyoruz. Artı Truman doktriniyle bize biliyorsun 100 milyon dolar para verildi. Artı Marshall yardımları var. Ben niye o zaman ne yapayım? Kore'ye asker göndereyim. O zaman bu üçü de Türkiye'nin Kore'ye asker göndermesinde etkili olmuştur. Necmettin Erbakan'ın çabalarıyla kurulan, biliyorsunuz ki Devlet Su İşleri'nin verdiği siparişlerin tümünü karşıladığı derin kuyu pompalarını üretmiş. Dizel motorlar ve ayrıyetten de arkadaşlar bu kadar büyük proje daha sonra ise Pancar Motor ismini almışlar. Arkadaşlar gümüş motor projesiyle ilgili soru gelebilir. İTÜ'de biliyorsunuz ki arkadaşlar mühendislik bölümünü bitirmişti Necmettin Erbakan ve gümüş motor projesi onun en önemli projelerinden bir tanesidir. Dikkat edelim bu soruya, bir gün çıkabilir. Şöyle de çıkabilir. Necmettin Erbakan hayatından kesitler verir. En son gümüş motoru söyler. Bu siyasetçi ve devlet adamı kimdir diye sorabilir. Cevabın Necmettin Erbakan olduğunu da unutmayalım. Peki hatırlayalım bu olayı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na yetiştirilmesi amacıyla dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel bir Devlet Demiryolları'nın Eskişehir'deki şubesine bir araba yapılması talimatı verildi. Araba yapıldı, 4 adet üretildi. Ancak değerli arkadaşlarım tabii ki trenle Ankara'ya taşınırken herhangi bir olumsuzluk yapılmasın ve boya daha yeni atıldığından dolayı da oluşabilecek bir kıvılcımla beraber arabanın yanmasını engellenmesi amacıyla çok az benzin konulmuştu. Normalde binmesi gereken otomobile binmedi de Cemal Gürsel. Benzini olmayan otomobile bindi. Bütün meraklı gözler o günü izliyorlardı ve otomobil böyle yaklaşık 50-100 metre gitti, sonra durdu. Durunca da çalışmayınca da soruldu. Dediler ki benzin bitti deyince de Cemal Gürsel batı kafasıyla otomobil yaptık ama doğu kafasıyla neyi unuttuk? Benzin koymayı unuttuk dedi. Ancak bu olaydan sonra Cemal Gürsel diğer arabaya alındı. Diğer arabayla gidildi ama gazeteler hiç orayı anlatmadılar. Maalesef ki memleketin satılık kalemleri gittiler arkadaşlar. Bu projeyi alaya aldılar ve devrim projesi bir seri üretime geçmeden sadece değerli arkadaşlarım 4 adet üretimle sınırlandı. Eğer Türkiye bu girişimde başarılı olmuş olsaydı bugün büyük bir ihtimal otomobilde dışa bağımlılığımız çok çok azalacaktı ve yedek parçada. Darısı TOGG'un başına diyelim çünkü tekrardan bir şeye girişildi. İnşallah o da seri üretim olarak gider. Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Arkadaşlar biz bizim olana sahip çıkarsak hiçbir sorun kalmaz. Bunun kimin yaptığının hiçbir önemi yok. Yeter ki bakın orada Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel yapmıştır. Bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. 2 gün sonra gene bir başka sayınla başlayacak olan bir Cumhurbaşkanımızın isteğiyle olacak. Bu önemli değil ki kimin yaptığı. Mesele o otomobili yapabilme iradesidir. İnşallah da biz bunları da görürüz diye umut ediyoruz ülke olarak. Bakalım ileriki zamanlarda neler gösterecek Türkiye. Madiba'ydı biliyorsunuz, onun kabilesinin ona takmış olduğu bir lakaptı. Özgürlük Savaşçısı anlamına geliyordu. Güney Afrika'da ırkçılığa karşı mücadele etti. Ve dikkat, 94'te yapılan seçimlerde ülkesinde ilk siyahi cumhurbaşkanı oldu. Biliyorsunuz ve cenaze töreninde binlerce insanın katılımı ve yüzlerce devlet adamının katılımıyla gerçekleşmiştir. Kimden bahsediyorum? Nelson Mandela'dan. Direkt sınavda gelebilir. Nelson Mandela'ya dikkat. Ha bu arada Nelson Mandela ayrıca tarihte değil genel kültür güncel kısmında da gelebileceğini unutmayın. Çünkü çok çok önemli bir insan. Peki Setif katliamı hatırladık mı? 40 bin tane Cezayirli'nin üzerine bombalar atıldı Cezayir bayrakları açıldığından dolayı. Bunu yapan devlet tabii ki ve tabii ki Fransa. Yani sömürgecilik yapıp binlerce insanı katleden ama bugün başka devletleri sömürgecilikle suçlayan Fransa. 1947 biliyorsunuz Kominform kurulacaktır ve bu Kominform'un amacı dünya devletlerindeki veya kendi bağlı devletlerinde komünist partileri bir araya getiren siyasi işbirliğidir. Dikkat edelim, ekonomik deseydi zaten sonunda nereden bulacaktık? Ekon kelimesinden bulacaktır. 6'yı değerli arkadaşlarım, cevabımız Kominform.
İsrail devletini tanıyan ilk Müslüman ülke. Dikkat! Hemen akıllar Mısır'a gitmesin. Mısır'a niye gidiyor ben onu da anlamıyorum. Evet, Mısır Müslüman doğru. Ama biz onu öyle nitelendirmiyoruz. Şöyle nitelendiriyoruz. İsrail'i tanıyan ilk Arap ülkesi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Mısır. Yani size soru Arap diye gelirse cevabınız Mısır. Öğrenci arkadaşlarımız Türkiye cevabını verince şaşırıyor. Lan niye şaşırıyor? Memleketin %90'ının çoğunluğu Müslüman değil mi bu ülkenin? O yüzden bu çıkan bir sınav sorusudur. O yüzden koydum. Yani İsrail Devleti'ni tanıyan ilk Müslüman ülke Türkiye'dir değerli arkadaşlarım. Yani öğrenci arkadaşlarımız burada şaşıracak bir tarafı yok. Yani sanki hiçbirimiz Müslüman değiliz de aa böyle soru mu olur diyor. La kardeşim %90 üzerinde Müslüman. Çoğunluğu Müslüman olduğu için Müslüman bir ülke olarak görülüyor. Dünyaya da baksan Türkiye ne olarak görülüyor? Müslüman bir ülke olarak görülüyor. Evet. Bu kim? Hangi soru? Bu çıkmış bir KPSS sınav sorusu. Hatırlayalım bakalım 1948 tarafı yılında 47 yılında kurulmuş olan Kominform'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne yakınlıktan dolayı çıkartılan bir ülkeden bahsediyoruz. Çıkan bir sınav sorusu olduğundan dolayı dikkat etmemiz lazım. E hocam çıktı, çıkar mı? E çıkmaz olur mu canım? Yugoslavya tabii ki tekrardan soru olarak da gelebilir. ABD'nin İkinci Dünya Savaşı'ndan zarar gören ve SSCB'nin tehditlerine maruz kalan 16 Avrupa ülkesine yapmış olduğu ekonomik ve teknolojik yardımın adını soruyoruz. Biliyorsunuz bunu hazırlayan Amerika Birleşik Devletleri'nin o zamanki Dışişleri Bakanı Marshall'dı. O yüzden de dış yardım kanununun ismi Marshall Planı olarak da kalmıştı 16 Avrupa ülkesine. Şimdi bu sorulara dikkat etmeniz lazım. Basit gibi duruyor ama Doğu ile Batı bloğunun arasındaki farkı bilmezsek bunları yapamayız. Değerli arkadaşlar bir kere şunlara bakalım. Komünizm kelimesiyle alakalı zaten. Bunlar direkt nedir? Doğu bloğu, Rusya. Varşova Paktı ise Doğu bloğunun askeri kanadıdır arkadaşlar. Bunların üçü de nedir? Tabii ki bunların üçü de Doğu bloğudur. Peki soruyu değiştiriyorum. Komekon yerine ne yazdım? NATO. Yukarıda verilenlerden hangileri Doğu bloğunun içindedir? O zaman cevap 2-3 oldu. Değiştiriyorum. Truman doktrini. Ya Truman'ın Rusya'yla ne ilgisi var ya? Harry Truman Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı. O zaman da cevabım yalnız 3 oldu. O yüzden ben Doğu bloğu ile Batı bloğu arasındaki ayrımı bilmek zorundayım kıymetli dostlar. Soru böyle gelebilir de o yüzden. Şimdi gelelim 11. sınav sorusuna. 50-53 arası biliyorsunuz Kore'ye asker gönderdik ve Tuğgeneral Tahsin Yazıcı önderliğinde gönderdik. Başarılarından dolayı da zaten kendisi tüm generalliğe terfi ettirilmişti. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti'nin kurucuları arasında değildi? Biliyorsunuz 4 takrir verenler arasında Celal Bayar, Refik Koraltan, Adnan Menderes ve Fuat Köprülü vardır. Ancak daha sonra biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi'ni kuracak olan Alparslan Türkeş yoktur değerli arkadaşlarım. Alparslan Türkeş zaten o zamanlar bir subaydır, askerdir yani.
Peki 1947 yılında kurulan Pakistan Devleti'nin kurucusu, bunu söylüyorum her zaman. Pakistan Devleti'nin kurucusu Ankara'da önemli bir caddenin de adıdır. Cinnah Caddesi. Lütfen bunu bilelim. Muhammed Ali Cinnah Pakistan Devleti'nin kurucusudur. Hocam bir şey daha yazmışsın. Gene Muhammed Ali Clay diye bir adam. Bu kim? Bu ileride anlatacağım. Dünya ünlü boksördür değerli arkadaşlarım. Bakın ikisi de Muhammed Ali olarak koymamın temel sebebi sınavda böyle bir soru geldiği zaman anlayın ki Muhammed Ali Clay değil. Tamam, o dünya ünlü boksör. Şimdi 1945'te biliyorsun dörtlü takrir verilmişti, yani önerge. Bu önergeyi imzalayan devlet adamları ve Demokrat Parti kuranlar kimlerdeydi? Bir önceki sorunun aynısı. Arkadaşlar Celal Bayar, Fuat Köprülü, Refik Koraltan ve Adnan Menderes, bunlar hepsi var. Ancak Hasan Polatkan var mıdır acaba bunlar içinde? Yoktur. O yüzden 14. sorunun cevabı Bursa olacak. Peki 1973 Arap-İsrail Savaşı'nın hemen ardından imzalanan ilk, bak buraya dikkat, ilk. Hemen aklına ne geliyor? Camp David geliyor değil mi? Hayır. Camp David 1978'de, 73'teki imzalanan anlaşmanın adı 101. Kilometre Anlaşması'dır. Buraya dikkat edelim. İlk Araplarla, yani Mısır Araplarıyla İsrail arasında imzalanan, Genelkurmay Başkanları arasında imzalanmıştı 101. Kilometre Anlaşması. Peki aşağıdaki ABD başkanlarının hangisinin doktriniyle beraber Soğuk Savaş başlamıştır diye soruyoruz. Biliyorsunuz ki Harry Truman geliyor ve Truman 1947 yılında hem radyo konuşması hem de senatodaki yapmış olduğu konuşmada artık dünyanın ikiye ayrıldığını, insanların ve devletlerin karar vermelerini gerektiğini söyledi. Böylelikle dünyanın ikiye ayrılıp Soğuk Savaşı başlatan olay Truman doktrinidir kıymetli dostlar. Bağlantısızlık politikasının doğru tanımını istiyoruz. Bak doğru. Şimdi şöyle bir bakalım. Doğru tanımı. Tamam. Şimdi ilk başta şunu bilmemiz lazım. Bağlantısızlıklar neydi? Her iki blokta olmayan, savaşa karşı çıkan, barışı esas alan, nükleer silahları kullanmasını asla istemeyen ve yeni kurmuş Afrika ve Asya ülkelerini oluşturmuş olduğu topluluktu. Kardeşim o zaman dikkat. Bir devletin çatışma veya rekabet halindeki bloklardan hiçbirinin yanında yer almama durumudur. O zaman bağlantısızlar hareketinin değerli arkadaşlar doğru tanım budur. Çıkan bir sınav sorusudur. Tamam. Peki İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'nin fiilen katıldığı savaş. Sizler de biliyorsunuz ne Vietnam'da ne Körfez'de ne de Arap-İsrail Savaşları'nda veya ne de İran-Irak Savaşı'nda Türk ordusu yer almadı. Türk ordusunun yer aldığı ilk savaş Kore Savaşı'dır 50-53.
İsrail'in işgali altında olan Suriye'ye ait bölge ve işgalin başlangıç yılı. Bakın değerli arkadaşlar, bu soruyu ben bir gün bekliyorum. Neden? Bakın şimdi en son biliyorsunuz Dağlık Karabağ, yani Yukarı Karabağ meselesi, Azerbaycan, Ermenistan. Bazı sorunlar biliyorsunuz günümüzde hala devam eder. İşte Kıbrıs meselesi Türkiye Yunanistan arasında. Doğru mu? Ege meselesi gene Türkiye Yunanistan arasında. Efendim karasuları problemi ileride anlatacağım. Ama senin bunu bilmen lazım. 1967'den beri o Arap-İsrail Savaşı'ndan sonra gitti İsrail nereye aldı Suriye'den? Bir su kaynağı olan Golan'ı aldı. Evet, Golan Tepeleri diye yazıyorduk ama o bir uydurmacaydı. Oranın neydi ismi? Golan Suları aslında. Kardeşim o Golan Tepeleri dediğin yer 1967'den beri İsrail işgali altındadır. Bir dönem vermiştir, geri almıştır ama şu an için ilhak etmiştir. İlhak etmek ne demek? Sınırına katmıştır. Anlaştık mı? Yani şöyle söyleyeyim, hatta Suriye iç savaşı çıkmamış olsaydı Esad tekrardan burayı almak için İsrail'e savaş ilan edeceği söyleniyor değerli arkadaşlar. Belki de savaşın nedenlerinden o iç savaşın özellikle İsrail tarafından körüklenmesinin bir nedeni de Golan Tepelerine tekrardan saldırı ihtimalini ortadan kaldırması olarak söyleniyor, haberiniz olsun. Evet, 1956 hatırlıyorsunuz mu? Bir adam geçti. Mısır'ın devlet başkanı Cemal Abdülnasır geçti. Faruk indirildi. E kardeşim Cemal Abdülnasır Mısır'ın başına geçince Mısır-İsrail Savaşı başlamadı ki. Cemal Abdülnasır Mısır'daki Süveyş kanalını millileştirdi. Yani kamulaştırdı, yani devletleştirdi. O zaman Mısır-İsrail Savaşı'nın temel sebebi ne? Mısır'ın Süveyş kanalını millileştirmesidir. Bak direkt sınavda gelir. Hatırla. 1956 tarihinde özellikle İsrail gitti Mısır'a saldırı. Zaten diğerlerinde hep fark ettiyseniz Arap ülkeleri Mısır'a, İsrail'e saldırıyor. İlk defa İsrail gitti Mısır'a saldırdı. O da İngiltere, Fransa saldırı dediği için. İsrail değerli arkadaşlarım bu savaş yaşandıktan sonra baktı ki Ruslar yani Sovyetler Arap ülkelerine destek veriyorlar. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in arasında yer alıyor. Amerika Başkanı Eisenhower bir doktrini yayınlamak zorunda kalmıştı. Hatırladınız mı Eisenhower doktrini? Böylelikle Orta Doğu ülkelerine kendi yanlarına çekmek amacıyla ekonomik ve teknolojik yardım vaat etmişti. O zaman sana sınavda Eisenhower doktrini yayınlanma amacı nedir? Orta Doğu ülkelerine ekonomik yardımdır. Tamam. Lütfen bunu unutma. Ama bunu sorarsa sana cevap Cemal Abdülnasır'ın Süveyş kanalını millileştirmesi diyeceğiz. Hindistan'ın bağımsızlık hareketi. Ya Hindistan deyince aklına ilk gelecek adam Gandhi kardeşim yani. Bunu zaten artık biliyoruz. Ve Gandhi değerli arkadaşlar 2 Ekim biliyorsunuz ki onun anısına milli tatil olarak yapılır. Şiddetsizlik günü olarak bilinir. Kendisi değerli arkadaşlarım ulusun babası lakaplıdır. Ayrıyeten kendisi değerli arkadaşlar yüce ruh anlamına gelen Mahatma ünvanına sahiptir. Önemli bir kişidir. Tabii ki tuz yürüyüşüyle de çok çok ünlenmiştir. Mahatma Gandhi'den bahsediyoruz değerli arkadaşlar.
22. soruya gelince de aşağıdaki devlet adamlarından hangisi Bağlantısızlar Hareketi'nin liderleri arasında yer almaz? Allah hocam bu ne, 5 tane adam hiçbirini tanımıyorum. Tanıyorum. Joseph Tito Yugoslavya'ydı. Doğru mu? Nehru değerli arkadaşlarım Hindistan'ın lideriydi. Cemal Abdülnasır da kimin lideriydi? Mısır. Şimdi dikkat. Yugoslavya doğru mu? Hindistan ve Mısır. Zaten size soru şöyle de gelebilir. 1. Mısır. 2. Yugoslavya. 3. Hindistan. Yukarıda verilenlerden hangileri Bağlantısızlar Hareketi'nin kurucuları arasında? Bak devleti sorarsa soruyu yapmak ne kadar kolay. Ama bu soru çıkan bir sınav sorusudur. O yüzden de arkadaşlar burada hadi hocam şunları duyduk. Bunlar tamam. Bu ne hocam? Gana milli takımının topçusu mu? Hocam bir peron geliyor aklıma ama havaalanındaki peron geliyor. Gibi şeyler söyleyebiliriz. Ancak şöyle mantıklı düşünelim. Arkadaşlar burada zaten ikiye indirmekten başka çareniz kalmıyor. Siz bütün devlet adamlarını bilemezsiniz. Yani bir Arjantin lideri kim, bir Gana'nın lideri kim, bir... Evet Güney Afrika'yı da biliyoruz. İşte neyden biliyoruz? Mandela'dan biliyoruz. Hindistan'da biliyoruz. İşte Mahatma Gandhi'den sonra Nehru falan. Ama bazı kişiler hiç bilmiyor. Bak mesela bu sınav sorusu direkt insanları eleyici. Çünkü hiçbir devlet adamlarını oturup da biz takibini yapamayız. Hele ki bu derste. Arkadaşlarım okunduğu gibi <laughs> söylüyorum. Yazdığım gibi. Evet, Kwame diye başlıyor aslında. Nkrumah bu bir Gana'nın devlet başkanıdır, önemlidir. Ama Peron değerli arkadaşlarım. Söyle kardeşim Günay.
Juan Domingo Peron hocam.
Juan Domingo Peron. Kendisi Arjantinli. Arjantin'in bir alakası var mı Latin Amerika ülkelerinin bağlantısı? Alakası yok. Cevabımız burada ne olacaktır? Edirne. Bu kişinin de Gana devlet başkanı olduğunu bilmeseniz de olur <laughs> diye düşünüyorum. Evet ama bu soruyu almamın sebebinin şundan dolayı aldım. Fark ettiyseniz eğer lider sorarsa bu işin ne kadar zor olduğunu ama devlet sorarsa değerli arkadaşlar ne kadar daha soruyu rahat yapabileceğinizi göstermek amacıyla bu soruyu da sordum. Ben sormadım zaten, ÖSYM sordu. Biz de sadece ekrana yansıttık. Türkiye'nin Marshall Planı kapsamına alınması temel nedeni niye bizi Marshall Planı'na traktör verdiler, onu verdi. Ya Türkiye bir Avrupa ülkesi olarak görüldü ve Türkiye'nin özellikle Avrupa'nın yeniden inşasına katkıda bulunacağı bir görüş oldu. Çünkü diğer türlü Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Boğazlardan üssü bizden almış olsaydı, öbür taraftan Artvin'i, Ardahan'ı bizden almış olsaydı, değerli arkadaşlar biz tekrardan Rusya'nın neyin altında kalacaktı, sıkıntılar içinde kalacaktı. O yüzden Türkiye'yi amaçları biraz daha Avrupa'ya yaklaştırabilmek ve NATO'nun içine alabilmektir değerli arkadaşlar. Dikkat, Türkiye'nin Avrupa'nın yeniden inşasına katkıda bulunacağı görüşü bizleri ne yapmıştı? Sizler de biliyorsunuz ki Marshall planlarında yardım almamızı sağlamıştır. Değerli arkadaşlarım, Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan ve 1948 yılından günümüze kadar gelen sorun, videoda nasıl anlatmıştık? Tellioğulları, Seferoğulları, Yeşil Vadi diye anlatmıştık. Hatırladınız mı? Keşmir biliyorsunuz ki videodan sonra işte duraklatıp görsellere bakan arkadaşlar benim ne kadar haklı olduğumu görecekler. Keşmir değerli arkadaşlarım o coğrafyanın içinde gerçekten Böyle yeşillik, orman, çok güzel bitkilerin, endemik bitkilerin yetiştiği bir yer. Buraya da hem Hindistan hem Pakistan ne yapmak istiyordu değerli arkadaşlarım? Sahip olmak istiyordu. Bayağı bir sorunlar ortaya çıktı. Taşkent Deklarasyonu falan yayınlandı. Yani Keşmir olayı hala sıkıntıdadır. Hindistan ile Pakistan devleti arasında ileride tekrardan bir savaş gündeme gelirse aynı Azerbaycan, Ermenistan muhabbeti gibi bunda Keşmir olacağını düşünüyoruz. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sonunda biliyorsunuz Birleşmiş Milletler kurulunca İngiltere dedi ki ben Filistin'den mandamı kaldırıyorum. Bunun üzerine oturalım, bir rapor hazırlayalım. Filistin'de nasıl bir şey yapabiliriz diye. İki tane görüş vardı, hatırlayalım. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda iki görüş var. Biri çoğunluk planı, diğeri ise azınlık planıydı. Hatırlayalım. Çoğunluk planı şuydu. Filistin topraklarında iki tane devlet kurulacak. Doğru mu? Bunlardan biri Filistin, bir tanesi İsrail olacak. Ortadaki Kudüs'te değerli arkadaşlarım ne olacaktır? Böyle serbest şehir, dokunulmayan şehir gibi olacak veya uluslararası güçlerin kontrolündeki kişilerden oluşacak ve böylelikle Kudüs'e herkes, Yahudisi, Hristiyanı, Müslümanı rahat girip çıkacak. Ama azınlık planında ise şöyle denildi. Tamamı Filistin'den oluşsun, Yahudiler de Filistin'in altında yer alsın. Dikkat, bu zaten kabul direkt edilmedi. Evet, hangisi kabul edildi normalde? Çoğunluk. Peki Birleşmiş Milletler'in bu çoğunluk kararına İsrail uydu mu? Hayır. Çoğunluk kararına Filistin uydu mu? Hayır, ikisi de uymadı. Hem Araplar hem İsrail tepki gösterince. Çünkü İsrail neyi istiyordu? Dikkat. O da tamamını istiyor veya Kudüs'ü kendisine istiyordu. O yüzden ona karşı çıktı. Arkadaşlar daha sonra biliyorsun Filistin, İsrail kendi devletini kurduğunu ilan etti. Hemen ertesi günde biliyorsunuz ki 5 tane Arap ülkesi 1948-49 Arap-İsrail Savaşı'nı başlatmıştı. İşte bu plana göre, soruya göre bakalım. Yahudi ve Arap devletleri olarak ikiye ayrılması. O zaman hangi plandan bahsediyoruz biz? Çoğunluk planından bahsediyoruz. O zaman baktık, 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 çoğunluk planı hangi seçenekte? Edirne seçeneğinde. Evet, 25 tane soru bu. Ve Çağdaş Türk ve Dünya Tarihinde elinizdeki farklı soru bankalarda çok daha farklı sorularla da karşılaşacaksınız. Her soruya değerli arkadaşlarım ya ben bunu bilmiyorum yapamıyorum değil. Evet, ilk defa bunu da öğreniyorum, bunu da öğreniyorum, bunu da öğreniyorum diye bakacaksınız değerli arkadaşlar. Hatta biz bazen Soğuk Savaş dönemini biliyorsun 47-91 diyoruz. Yani 47-61, 61-90 yumuşama diye işleyeceğiz ama birbirine karışmış vaziyette burası. Mesela bir anlatayım, mesela Filistin meselesi daha El Fethiye'ye girmedim mesela, Yaser Arafat'a. Daha oraya girmedik mesela. Ya mesela o da var. Ama onu burada değil de bir sonraki konuda anlatmayı uygun gördük. Daha birçok mesele aslında yumuşamayla böyle soğuk savaş birbirine karışıyor. O yüzden derse bazen soru bankaları çözerken ileri konulardan da sorular görebilirsiniz. Ya hoca bunu bize anlatmadı. Öyle değil. Bekleyin. Demek ki onlar biraz belki de ileriki zamanlarda çözeceğiniz sorular olacak. Çıkmış sınav sorularına baktığınız zaman ise Çağdaş'ta bazı sınavlarda gelenlerin gerçekten çok zor ama KPSS'ye gelenlerin ise bilinebilir ve yapılabilir olduklarını göreceksiniz. Soğuk Savaş dönemini atlattıktan sonra değerli arkadaşlarım Ve sizler de doğru öğrendikten sonra bundan sonraki videomuz yumuşama dönemi ve son ünitemiz olan küreselleşen dünyaya geleceğiz. Ve Günay Göktaş hocamızın değerli arkadaşlarım genel tekrar videolarıyla artık ondan sonra sizleri baş başa bırakacağız. Ve genel tekrar videolarıyla beraber de arkadaşlar tekrardan bir planlama içine gireceğiz ki amacımız sizleri özellikle Mayıs ve Haziran ayına kadarki süreçte yalnız bırakmamak ve Mayıs ve Haziran ayından sonra zaten Temmuz ayı geliyor ve tekrardan lisans, daha sonra ön lisans ve daha sonra da Kasım ayında da büyük ihtimal diyorum bunları orta öğretim yapılacak. 3 sınavdan birine kesinlikle Soğuk Savaş gelecek, onu size söyleyeyim. Hatta ikisine de gelme ihtimali var. Özellikle Menderes döneminin çok önemli olduğunu bir kere daha söyleyeyim. İnşallah gelen sınav sorularını yapacaksınız. Bu arada 25 sorudan 22, 23, 24, 25 yapan arkadaşlarımızın hiçbir şey yapmasına gerek yoktur. Ancak 20-21 arasında yapan arkadaşlarımız varsa mümkünse kendi almış olduğu notlardan bir kere daha okuyorlar. Ama 20'nin altında yaptım hocam, 15 ile 20 arasında özellikle yapılması varsa lütfen videoları bir kere daha izleyelim. Bu bir, eğer video izlemeye tekrardan mecalimiz kalmadıysa ise bu sefer de elimizdeki haritada tarih konu anlatımından veya normal düz konu anlatımında elinizde hangisi varsa lütfen değerli arkadaşlar bir kere daha okuyalım ki yanlışı biz burada yapalım. Eksiğimizi daha sınava girmeden önce giderelim. Ben niye sınavdan sonra eksiğim olduğunu anlayayım ki? Ben sınavdan önce anlamam lazım ki bunu yapabilirim. Bir de Çağdaş Türk ve Dünya Tarihine karşı ben şunu en azından hissedebiliyorum sizlerde. Bir ön yargınızın kırıldığını artık. Çünkü 3. ünitenin sonuna geldik. Artık biraz da böyle bilindik isimler işte hep söylüyoruz ya, Neşet Ertaş falan işledik biliyorsunuz. Artık biraz daha bilindik şeylere doğru geldikçe daha çok hoşunuza gidecektir. Artı benim sizlerin Osmanlı'ya kadar çözdüğünüz 3 sorudan Çağdaş Türk ve Dünya Tarihine çıkan 3 sorunun arasında bir fark var mı? Günay var mı kardeşim? Mehmet var mı kardeşim? Aynı soru değil mi? Aynı puanlama sistemi değil mi? Çağdaş Türk ve Dünya Tarihini maalesef ki dershanelerinizde ta Mayıs, Haziran aylarında işleniyor. Artık sınavın sonuna doğru işleniyor. Artık öğrencileri Mart ayında bırakanlar oluyor. Halbuki bırakmasa Çağdaş'ta yapacak. Sizler bırakanlardan değil, yapanlardan olmanız dileğiyle. Unutma, yarım netle, çeyrek netle, bir boş bırakmayla bu memlekette insanlar atanıp 30 yıl boyunca istekleri, mesleklerine ve hayallerine kavuşuyorlar. O yüzden Çağdaş'ın ilk 3 sorudan hiçbir farkı yoktur değerli arkadaşlar. Bir şey sondan sona kalan dona kalır diye bir şey yok. Bizim için tarih bir bütündü. Ha oradaki 3 soruyu yapmışım, ha sondaki 3 soruyu yapmışım. Benim için fark etmez ama şunu bilelim. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi bir genel kültür dersidir. Hem soru açısından yapacağız hem de genel kültürümüzü gerçek, yani özellikle ilerleteceğiz ki ileriki zamanlarda, son zamanlarda fark etmişsiniz, hep belgeseller, hep eski dönemde yayılan işte tarihte bugün programlarında falan hep eski Vietnam Savaşı, Kore Savaşı. Bunları izlediğimiz zaman da artık ne yapmayacağız değerli arkadaşlarım? Artık anlatır hale de geleceğimize inanıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Nereye gidiyoruz? Yumuşama dönemine gidiyoruz. Yumuşama döneminde görüşmek dileğiyle.